Evet, sesim geliyor mu? Geliyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Paint the wall. Gerçekten yapacak mıyım bunu? Bunu gerçekten yapacak mıyım bu oyunda?
If I can't help you, I'll pester you with questions.
Şaka mı bu kanka? Gerçekten duvarı boyuyorum.
They called you
Ananı sikeyim. Amına koyayım, nereden nereye gidiyorum? Hadi lan. Ananı sikeyim. Use the machine. Machine ne? Daktilo mu amına kodumun makinesi? Ay sizin ben kafanızı sikeyim ya.
Oh, still warm.
Oo, shotgun. Ananı götten sikeyim. Ananı sikeyim. Amına koyayım. Ne oluyor? Amına koyayım.
Jesus.
Alay yüzünde ana.
Ananı sikerim. Ananı sikeyim.
Ne görüyorsun şu anda ya? Ne görüyorsun şu
Ananı sikeyim.
Is this a ghost?
Oh. Anneni sikeyim. Do not open. Bir. Açıldı. Vay amına koyayım ya.
Osman'ım nereye gidersin?
Ananı sikeyim. Merhaba.
This must be what that disturbed janitor was writing about.
Abi yarra yemiş amına koyayım.
Looks like he died alone. These damn roots again. They seem too tough for me just to break them. I can't deal with it with my bare hands. I need some kind of sharp tool.
He, şimdi oradan onu alacağız. Hop, o canlanacak. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Adam yok. Kalp krizi geçireceğim. <laughs> Kalp krizi geçireceğim. Adam yok.
What?
Anneni sikeyim.
But he couldn't just get up and walk away.
Anneni sikeyim ya. Arkamızda değil mi? Ananı sikeyim. Ne yapıyorsun? Kovalama mı yapıyoruz? Gerçekten kovalayacak mısın beni? Gerçekten kovalıyor beni. Gerçekten kovalıyor beni. Gerçekten kovalıyor beni. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Şimdi anayda ya. Ananı götten sikeyim orospu çocuğu. Amına koyayım. Amına koyayım. Ananı sikeyim orospu çocuğu. Senin ananı avradı.